Merhaba arkadaşlar, bugün kazananın kaybettiği bir MyTEAM paket açma challenge yapacağız. Yine abimle birlikteyim.
Merhaba arkadaşlar.
Bu sefer kimin açtığı oyuncu daha düşükse o kazanmış olacak. Yani az olan kazanacak ve cezamız ne?
Aynen.
Cezamızı hemen sen göster istiyorsan.
Cezamız çiğ yumurtayı içmek arkadaşlar.
Hem de iki tane arkadaşlar, bakalım.
Yani aynen iki tanesini kırıp dökeceğiz ve kazanan içecek.
Aynen. İlk sen başla bu sefer. Bir öncekinde ben başlamıştım. Şimdi sen başla.
Tamam, bir kağıt kalem hazırlayalım hemen.
Bu arada arkadaşlar abim paket açmadan söyleyeyim. Şu anda 361.276 VC görünüyor. Onu 1 milyon yapıp canlı yayında abimle birlikte hepsini harcayacağız. Ve sizlerle birlikte sizlerin de katıldığı güzel bir yarışma yapacağız. 1 milyon VC'lik paket açılımı yapacağız.
Aynen.
Canlı yayınların ne zaman olduğunu öğrenmek için Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Çünkü oradan duyuruyorum yapmadan önce. YouTube'dan da duyuruyorum gerçi ama oradan da duyuruyorum. Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi şöyle hani bir ne mesela Sukre pardon Sakre.
Sukre.
<laughs> Prison Break'e gitti.
<laughs> Sukre ya.
Bir Sakre falan çıksa şöyle.
<laughs> Hadi bakalım. Sakre berbat bu arada ama işte berbatın çıkması şu anda sevindirici olan.
Ya da neydi o ya? 5 yüzüğü olan Lakers'ta oynamadan.
DJ Mbenga 5 değil 2 miydi 3 müydü öyle bir şeydi.
DJ Mbenga.
<laughs> Şu an altın olmasın diye dua ediyorum değil mi?
Aynen şu an bak bir tane altı var Allah'a şükür.
Bas.
Allah, ilk önce altını açayım.
Aç.
Oh. <laughs> Aynen.
Silver oyuncu geldi.
<laughs> Altı çıkmadı. Hadi bakalım.
Bas bas üçgen. Jason Terry çıktı. Fena değil bu arada.
Abi siteni yazıyor.
Jason Terry'nin overall'ı 73 bu arada.
Dur yazayım. Baktın mı?
Aha, varmış bende zaten.
Dur bekle. Alper'e şöyle güzelinden bir Michael Jordan gelsin.
<laughs>
Mesela yani.
Şu ortadaki bronz oyuncu olsa çok iyi olur aslında. Kyle Lowry çıktı.
Kyle Lowry iyi değil mi?
Çok iyi.
Yani şey değil.
Yani Jason Terry'e göre iyi.
Şeyden iyi. Evet.
Evet. Kyle Lowry yaz.
Bir bak sen şey.
85.
Oh. <laughs> Oh. Bugün ben istedim yani kaybeden kazansın diye çünkü yok ya olmuyor.
Aynen. <laughs> Hep abimin oyunları.
<laughs> Aynen.
Lütfen Michael Jordan. Hadi Mike veya LeBron James.
Şu an kimi istiyorum biliyor musun? Turiaf istiyorum. Ronnie Turiaf vardı ya.
<laughs> Hadi Michael Jordan.
O altın yok. Ah be.
Lütfen o olsun. Lütfen.
Oh. <laughs> Farmar çıktı.
Jordan Farmar çıktı.
Evet. Farmar.
İyidir ya. İyi yani kötü ama yani ben kötü olduğu için iyi dedim yani.
Farmar iyi ya. Ya yine bir
75-76 falandır maksimum.
Evet aynen.
73.
Bence T-Mac gelecek sana.
Oha. <laughs> Hadi bronz oyuncu ol ya. İlk altınları açıyorum.
Bayağı da altın var ha. Lan.
Ya bronz ya silver şu anda. Oh, silver. Jason Terry çıktı 73. Şimdi yalnız sana bir tane yüksek çıkarsa ve ondan sonra bana düşük sana yüksek çıkarsa şu an
Aynen. Şimdi 7 5'te 12 puan öndesin sen. 1 2 2 tane gold var.
bir tane 12 çıksın, iki tane gold var.
Gold'ları bir açalım ilk önce. Oh.
Hayır ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya abi sana <laughs>
3'te 3 silver çektin. İstesen yapamazdım bunu ama.
İşte ya sen kazan şey yani kazanan kazanmış olsaydı sen kazanıyordun şu an.
Aynen. Hadi. Alec Burks.
Alec Burks. Yeah, bayılırım Alec Burks'e. Kaç <laughs>
Kaç overall'ı?
bak bakayım.
76.
76. 63'lük bir oyuncu çıkması lazım sana. 62'lik falan.
Onun da bu paketten çıkması mümkün değil arkadaşlar.
Abi şu an sana 60'lık bir oyuncu çıkarsa ben kendimi keserim ya. Jiletlerim kendim burada.
Lütfen bronz oyuncu olsun ya. Lütfen. Aa, bari iyi bir oyuncu çıksın artık.
Hadi gold çıksın.
Kaybettim tamam. TJ Warren çıktı.
TJ Warren kaç çıktı bak bakayım.
72.
72. Oh.
Kaybettim.
Kazandım arkadaşlar. Şimdi çiğ yumurtayı kaybettin aynen.
Aslında kazandım ama kaybettim. Bu arada şey yapalım. Bu yarışma için iki tane daha paket açalım seninle. Bir tane MT'den açalım, bir tane VC'den açalım. İlk sen aç. Hani bu yarışma dahil değil yani yarışmaya.
Ha şu an ben kazan. Ha yumurtayı içeceksin ha tamam tamam.
Evet kazandın. Aynen onu kazandım. Yani belki <laughs> Michael Jordan çıkar falan diye.
O zaman sabaha kadar açarım fark etmez. Buradan açıyorum madem.
İkisinden birini aç. Ben yine Throwback Thursday açacağım.
Ben bunu açayım ya.
Tamam. Şimdi iyi bir oyuncu gelmesini istiyorsun.
Hadi şu yumurtadan kurtulmanın aynı şerefine.
Yok sana baya kötü çıkıyor ya bugün.
Abi Will Perdue.
Purdue. Kyrie Irving çıktı. Ben de Kyrie Irving'den bir 3 tane falan var arkadaşlar. İsteyen olursa ben şey yapacağım.
Gel.
Var yani şu an bunu sattım ama var.
Kyrie Irving ucuzlukta. Gel.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi yumurtayı kıracağım. Bu kamerayla bunu çekmeyelim mi?
Sen kırıyorken ben bir tane daha açtım. Dayanamadım çünkü MT vardı. Tamam kır.
Kırıyorum.
George Hill çıktı ya.
Birinciyi kırdım arkadaşlar.
Bir tane içsem olmaz mı?
Hayır iki tane dedik oğlum. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Leş. <laughs>
<laughs> Hayatımda daha önce hiç yapmamıştım. Bir tane daha açıyorum bu arada paket. Paket açmak o kadar böyle büyüleyici bir şey ki açtınız mı vazgeçemiyorsunuz ama bugün iğrenç insanlar çıkıyor bana.
Arkadaşlar iki tane şimdi.
Yavaş yavaş mı içeceğim bir anda mı?
Vallahi nasıl istiyorsan iç. Ama bana kalırsa bir anda iç. Yani bu...
Ben nasıl içeceğim abi onu? O çok fazla.
Aha. Diyorlar ki burnunu tut. İşte burnunu kapat, gözünü kapat, löp. Never Back Down filmdeki sahneyi hatırlıyor musun?
Marc Gasol çıktı bu arada. Bu da var arkadaşlar.
Bırak Marcus. Hadi hadi.
İsteyenler varsa.
Arkadaşlar. Aç ve yan. Kazan ve kaybet. Al bakalım. <laughs> Ne ne ne.
Oo!
Koklamayacağım.
Oo!
<laughs> Damn zone my friend nigga.
Iy!
Hadi bakayım.
Böyle var ya şurada hissettim. Oo!
Hadi hadi hadi.
Abi.
Evet sonunda ben bir ceza almadan.
Abi çok kötü ya.
Bak bak baktıkça işkenceyi uzatırsın hadi.
Bir tane içsem olmaz mı bir tanesini?
<laughs> Hayır iki tane.
Bu sarılar sıvı mı şu anda?
Sıvı.
<laughs>
Arkadaşlar ben neden evet dedim bu fikre ya? Neden evet dedim yani şu an? O kadar iğrenç kokuyor ki.
Bir de bir dakika anlatabilir miyim? Ben dedim ki arkadaşlar ya acaba hani kaybeden mi kazansın dedim. O dedi ki evet ya çok iyi fikir öyle yapalım dedi.
Demez olaydım.
Aynen. Abi challenge challenge. Geçen mesela ben bir tabak acı, bir kaşık acı yedim.
Aynı şey mi ama?
İki kaşık zaten iki kaşık yiyecektik.
Bundan sonra arkadaşlar o şişeyi <laughs> bir kilo acı yiyoruz.
<laughs> Bir kilo acı. <laughs> Aynen, aynen. Evet içiyor şu anda. <laughs> Arkadaşlar 10 dakikadır.
Abi yok ya. Gelmiyor, cesaret gelmiyor yani ya.
<laughs>
Her şey sizin için.
Ya hadi bakalım. Ben bakamayacağım.
Kusarsam şu yere kusayım diye buraya geldim. Her şey sizin için. Siz de beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Orada bir tane tuş var.
Aynen bu videoyu beğene basın lan adam.
Beğeniye basmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki challenge ne olsun onu da yorum olarak yazın. Tamam ya, şu an şey diyenleri görüyorum. Aman be içeceğim bir...
Aman be içiyorsun. Evet şu an kaşık almaya gitti. Karıştırıp içecek. O sarı sarı topları görünce tabii <laughs> dayanamadı. Ben anladım artık ama olayı. Söyleyeyim yani demek ki ben düşük overall'lı bir adam çekiyorum. Düşük overall yapan kazanacak. Bundan sonra böyle oynuyoruz. <laughs> Evet, şimdi karıştırıyor arkada.
Şöyle göstereyim bak. James Harden gibi yapıyorum hatta şu anda.
<laughs> Aynen.
Lan benim kazanmam lazımdı ya. Arkadaşlar dediğim gibi az önce gerçekten iğrenç bir görünümü vardı. Ama şimdi yaklaşık 10.000 kişi... Of, iğrenç kokuyor. <laughs> İğrenç kokuyor.
10.000 kişi için.
10.000 kişi için bunu yapmak zorundayım. Dediğim gibi beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abim için, benim için ve bunun için.
Paylaşın yani. Aynen.
Bir sonraki challenge'larda da sizlerin istediği bir şey yapabiliriz. O yüzden yorum olarak belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi bismillah.
Ve evet. Nasıl tadı?
Müthiş, müthiş. Herkese tavsiye ediyorum.
<laughs>
Ağzımda tadı var hala. Anlatamıyorum.
Direkt boğaza atmadın mı?
Attım da yani kalıyor yani.
Kalıyor.
Bu sefer galibiyeti alan abim oldu arkadaşlar. Bir öncekinde o acı yemişti. Ona da gitmek için açıklama kısmından linki bulabilirsiniz.
Aynen.
Hani bir öncekini izlemediyseniz.
Aynen.
Bir sonraki challenge'larda dediğim gibi belki sizin istediğiniz bir challenge olabilir. Challenge fikri olabilir. O yüzden tekrar söylüyorum. Beğen tuşuna basmayı ve yorum olarak challenge isteklerinizi belirtmeyi unutmayın. Tekrar teşekkür ederim geldiğin için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Yumurta var bardakta, iki tane top var içinde, içmek istemiyorum, kazanmak kaybetmek olmuş. Bu yumurta resmen kokmuş. Aa.
Bilseydim böyle olacağını, kazanarak kaybedeceğimi. Evet der miydim sence? <laughs> İki tane yumurtayı gözümü kırpmadan yiyeceğimi. Alper olan der ki paket açmak boştur. Belki yumurta kötüdür ama banana.
Kazanmak, kaybetmek olmuş. Bu yumurta resmen kokmuş. Aa.